Samsun'un Bafra ilçesinde huzur ve güven ortamının devamı için Narkotik, KOM, Siber Polisi, TEM, Güvenlik, Spor ve Çocuk Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerce geniş kapsamlı asayiş uygulaması yapıldı. Şehrin altı sabit ve ilçe genelinde seyir halinde yapılan uygulamaya altmış ekip, iki yüz altmış personel katıldı. bin yüz yetmiş dokuz şahıs sorgulanırken üç yüz elli sekiz araç kontrol edildi. Eş zamanlı olarak yirmi iş yerinde yapılan denetimde yedi adet amaç dışı bıçak, dört aranan şahıs yakalanırken bir alkollü araç sürücüsüne cezai işlem uygulandı. otuz beş şahsa ve bir iş yerine pandemi kurallarına uymadıklarından dolayı gerekli idari işlem yapılırken yirmi altı bayan şahsın konsomatris yaptığı değerlendirilerek tutanak tutuldu. Çeşitli çap ve markalarda yedi adet ruhsatsız tabanca ve tabancalara ait içerisinde çeşitli çap ve markalarda iki yüz on üç adet fişek, bir adet bulundurma ruhsatlı tabanca, bir adet pompalı tüfek, üç adet kuru sıkı silah ele geçirildi. üç adet bıçağı altı bin yüz otuz altı S K M kapsamında işlem yapılırken iki adet cigaralık diye tabir edilen esrarlı sigara, beş adet esrar maddesi ele geçirildi. bir adet muştaya altı bin yüz otuz altı S K M'den bir iş yerine iki adet yabancı uyruklu kadın çalıştırmaktan gerekli işlem yapıldı.